Merhaba arkadaşlar. Bugün de Tuzla Port'a geldik. Evet, şurada dev bir <laughs> dondurma dökülmüş. Şimdi geçen gün... Evet Gönenç.
Evet.
<laughs> Kaldırmaya mı çalışıyorsun dondurmayı?
Evet. Düşüyorum desem daha iyi olur.
Biz birkaç gün önce gelmiştik ama birkaç gün değil, bir ayı geçti sanırım. Atış poligonu vardı. Açılacaktı bir gün sonra. Daha da gelemedik. O günden beri ilk defa geliyoruz. Ya ben burada böyle bir yer olduğunu hiç fark etmemiştim şimdiye kadar. Görünce de çok şaşırmıştım. Bakalım bugün de böyle daha bir aydınlıkken.
İskele balık, Starbucks. Oturacak yerler çok var yani. Genelde oturacak yerler var alt katta.
Evet evet. İskele balık. Bir top dondurmacı. İskele balık.
Şokolat.
Bir top dondurmacı mı?
Harabi mi? Ne yazıyor orada?
Harabi.
Harabi.
Zamane meyhanesi. Meyhane.
Ha evet, meyhaneymiş Harabi.
Meyhane. Liker var.
Evet, bakalım neler varmış.
Miss Corner.
Jimmy's Corner.
Gel koşarak. Gel
İskele balık.
Starbucks.
koşarak gel. Kamerayı bana ver.
Ah, hayır.
Nasıl çanta?
Starbucks. Yani bu Tuzla merkeze yakın. Kale Kapı'dan şey yönüne doğru yürüdük. Pendik yönüne doğru. Kıvanç, burası güzel bir yer mi? Güzel mi burası? Evet, Kıvanç beğendi. O halde gezmeye devam ediyoruz. Hadi. Kıvanç beğendiyse gezmeye devam edeceğiz. Gönenç zaten bu tip yerleri çok seviyor. Üstünün açık olması benim için <clears throat> güzel bir şey. Yani böyle kapalı AVM'ler değil de ben böyle üstü açık yerleri daha çok seviyorum. Tabii ki benim tercihim ağaçlı, kır, çiçek, böcek ama burayı da çocuklar çok seviyorlar. Jolly Joker ne demekse bilmiyorum. Evet, Jolly Joker ne demek bilmiyorum ama burada. Oo, Ortaköy kumpircisi, yıllar oldu gitmedim Ortaköy'de. Buraya gelmiş. Burada yiyebiliriz artık. Aslında atış poligonunu çok merak ediyordum ama Gönenç önden hızlı hızlı gidiyor. Gönenç, bir gelir misin? Gelir misin? Gönenç. Gelsene bir dakika, bir şey soracağım.
Gel bir dakika, bir şey soracağım.
Ben burada ateş yapamam ki.
Hayır, atış yapmayacağız. Sadece soracağız.
Şunu çekme.
Merhaba.
Ben ateş yapmak istiyorum.
Çekebilir miyim?
Anne ben ateş yap.
Ne kadar acaba atış?
30. Mermi 25 lira.
30.
Ateş yapacağım ben bu sandalyeyi.
Silah, silahda da 15 mermi 30.
Anne ben ateş yapacağım.
Ha, uygun, gayet de uygunmuş.
Anne ben ateş yapacağım.
Ama olmaz anneciğim, biz yapamayız.
Anne bir sen ateş yapayım.
Belki pazar günü açık mı?
Her gün açık.
Evet, her gün açıkmış arkadaşlar. Tuzla Port'ta.
Yani tutma bozulur, küçüklere göre değil.
Benim Gönenç, hayır anneciğim.
Ama gerçek silah hiç görmemiştim ki.
Yani kesinlikle merak ettiğim bir şeydi bu arkadaşlar. Çok merak ettiğim bir şeydi. Bir gün kesinlikle burada atış yapmak istiyorum. Evet. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler. Evet, şey çok hoş. Böyle savaşçılar falan girişi. Görüyor musunuz arkadaşlar? Çok hoş. Burada da bir yol var. Şöyle. Balkaniçe. Balkaniçe. Ya benim böyle marka şeylerle falan hiç aram yok. Hiç bilmediğim şeyler. Hani bitkiden kuş, böcek falan benim alanım ama burada sanırım siz görüyorsunuz. Toz Shop. Burayı biliyorum tabii ki. Kıvanç gel yürüyelim. Bebek var. Orayı da biliyorum tabii ki. Bilmiyorum derken. Başka neler var? Badıllı. Evet. Yürüyen merdivenden <laughs> çıkıyoruz ama bunu çıkmak çok zormuş ya. Yürüyen merdiven yürümüyor arkadaşlar. Çok zor çıkıyor. Ha, Kıvanç şeyden tedirgin olmuştur. Daha birinci basamağa gelmemiş. Birazcık böyle yanında birisi olmadan çıktığı görülmüş şeydi ilk defa. Penguen Kitabevi var. Yürüyen merdiven yürümüyor arkadaşlar. Dinleniyor olabilir. Gerçi geçen sefer geldiğimde de ha?
Çok garip hissediyorsun değil mi?
Evet. Geçen sefer geldiğimizde de bu çalışmıyordu. Galiba hiç çalışmıyor.
O zaman çıkmamıştık buraya, ilk defa çıkıyoruz.
Evet ama yürümüyordu o zaman da, böyle duruyordu. Aa, şu ada da güzel. Şurada bir ada yapmışlar Yasemin.
Ha, evet.
Yasemin bir şey gördüm.
İşte buraya bayıldım. Ay çok güzel ya. İçine de ağaç, zeytin ağacı mı o? Çok hoş olmuş. Şu olaya bayıldım ben. Çok çok beğendim. Başka neler varmış? E-Bebek Migros. Eylül Öztürk ne demekse anlamadım. Gönen çok hızlı gidiyor.
Şurada şezlong var. Fark ettin mi? Acaba yukarı terasta evet havuz var.
Ne var?
Terasta havuz var.
Ha evet evet evet. Şezlonglar, şemsiyeler.
Ve suyu da gördüm.
<laughs> Suyu gördün mü?
Geldim.
Ha, yukarıda havuz varmış. Zaten bir vaha gibi ağaçlar falan var. Görüyor musunuz buradan? Üst katta da hep ağaçlar. Üst kata nasıl gidiliyor? Aa, Yasemin. Yürüyen merdiven yürümeye başladı.
Nasıl?
<laughs> Yani Kıvancı yalnız bıraktım, bir anda hareket edebilirdi. Değil mi? Gerçi ne olacak ki, gele gele bana gelirdi.
Bundan mı geldi?
Biz şuradan çıkmadık mı? Evet, buradan çıktık. Şuradan çıktık. Bir tane de aşağıda varmış.
Aşağıda mı? Aşağı kat var mı?
Başka yok ki, baksana. Şurada da asansör var galiba.
Asansör mü?
Evet, asansör de var.
Hani hani?
Tekerlekli sandalye, bebek arabası için değil mi? Şu asansör değil mi şu karşıdaki?
Evet asansör.
E-bebeğin orada. Evet, asansör de var ama faal mi bilemiyorum. Ah, şu ada çok güzel, süper olmuş. Asansörün bir hareket ettiğini görsek iyi olurdu. Bir de yukarıdan bakalım şöyle. Şurada da bir sistem bir şey yapmışlar da ne olduğunu çözemedim taştan. Hani buraya mı ait değil mi? Güzel ya yani böyle kapalı AVM'ler gibi kesinlikle değil. Yazında kapalı yerler çekilmez herhalde.
Evet, bu merdivenler bakın şimdi buradaki duruyor ama biz buradan çıkmadık. Değil mi? Penguen Kitabevi var.
Bak burada pilates yoga yeri de varmış. Tabelasını gördüm.
Efendim?
Pilates yoga yeri varmış.
Evet, şurada.
Yasemin, hadi gel koşuyorsun.
Nerede ben anlamadım. Şurası mı? Aşağısı mı?
Tabela koymuşlar.
Tabelası var. Bu burada bitiyor burası.
Elle, elle, elle. Elle, elle.
Penguen Kitabevi, burada oturanlar, çay falan içenler var. Kitap kafe gibi yapmışlar. Çok güzel. Şeyde de vardı, bu Tuzla merkezde de bir Penguen Kitabevi vardı.
Ya hayır ya, ben öyle bilmiyorum, bilmiyorum ya. Küstüm. Küstüm ben sana.
Tamam, biraz küs bana.
Ya sen gelir misin benimle bir?
Evet, kapatıyorum videomuzu arkadaşlar.
Sen bana
Gel, gel benimle. Gel benimle.
Ya
Videoyu kapatıyoruz.
Hayır, 5 dakika ya.
Kıvanç bay bay yap. Kıvanç bay bay yap oğlum. Bay bay. Bir de öpücük gönder. Bir de öpücük gönder. Kıvanç'ın öpücüğünü de aldınız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kapatıyorum. Gönenç. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.